Evet, şimdi geldik benim ikinci evime. Ben bugünden çok umutlu ve heyecanlıyım. İlk evim çok güzeldi. Bu ondan da güzel. Açık kapalı otoparklı 3+1 115 metrekare
Göreceğiz.
Oh oh oh.
büyüklüğünde yeni bir
Oo.
Maşallah.
Maşallah.
binadayız.
Ya ben girişi çok beğendim.
Yani evet.
Burası gayet güzel, ferah.
Yeni bina.
Konumumuz da çok güzel.
Evet.
O yüzden yani dışını beğenmenize sevindim.
Aynen öyle.
Bir de şimdi içini görelim diyorum. Ne dersiniz?
Görelim.
Tabii.
Merak ediyorum içini çok.
Evet.
Evet, sizleri de fazla bekletmek istemiyorum. Haydi evime doğru çıkalım.
Haydi.
Evet haydi.
Haydi.
Yeni yuvalarını arayan Demirci ailesine İrem'in göstereceği ikinci ev Maltepe'de. 3+1 ve 115 metrekare. Dairenin salonu led ışıklı, klimalı ve boydan boya pencereli. Zemini lamine parke olan odalardan biri duvar kağıtlı. Ankastre mutfak, lake dolaplı ve spot aydınlatma. Aynalı küçük bir dolabın bulunduğu lavaboda duş kabini mevcut.
Evet, ikinci evime hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Böyle ince, uzun bir koridor bizi karşılıyor. Tamı tamına 13 metrekare. Hemen burada bir vestiyer alanımız var. İçi çok geniş.
Çok güzel, çok beğendim ben.
Hı hı. Evet.
Sadece evet.
Yani giriş gerçekten yani çok güzel duruyor.
Evet, böyle derin giden bir,
Yani
Uzun bir koridor.
evet, uzun bir koridor.
evet.
Evet.
O zaman girişten kalbinizi çaldıysam şimdi salona gidelim ve sonra evimizi gezmeye devam edelim.
Evet.
Ne dersiniz?
Tamam.
Edelim, merak ediyoruz.
O zaman buyurun salonumuza geçelim.
Evet.
Şu genişliğe bakar mısınız? Tamı tamına 25 metrekare büyüklüğünde tavanımıza kartonpiyer işlemeleri, led ışıklar hem gözlerinizi yormaz hem de bir tasarruftur. Bu da sizi memnun eder.
Evet, evet.
Hemen karşımızda klimamız var ve yazın bu da mükemmel bir rahatlalık, bir nefes.
Yani
Çok güzel meşe renginde parkelerimiz var. Ona uyumlu kapılarımız var. Şimdi söz sizlerde, eşyalarımız sığar mı? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok geniş.
çok geniş. <laughs> Yani
Herhalde baktıklarımızın içinde en geniş
en genişi bu.
Evet.
bu.
Evet, evet.
Çok rahat sığar.
Yani rahat rahat.
Oh! Senden duydum bunu.
<laughs>
Büyük ev. <laughs> Küçük küçük diye diye sonunda büyüğü bulduk.
<laughs> Oh! Evet.
Evet, büyük ev burası şahane. Evet, çok güzel.
Yani çok rahat yemek masanızda sığar, koltuklarınızda
Gayet güzel.
Koltuklar var, evet.
sığar gibi duruyor.
Evet, bir de özellikle yere kadar Fransız
Camlı,
Evet.
cam olması, yani o çok güzel.
evet.
Evet, Fransız balkonu camlarımız.
Ben onu çok seviyorum, evet.
Evet. Şimdi buradan ilk odamıza geçelim.
Geçelim.
Oradan da böyle yavaş yavaş evimizin diğer yerlerine görelim diyorum. Ne dersiniz?
Tabii ki.
Görelim. Yani biz de bir an önce artık yani neye karar vereceğimizi evet
O zaman heyecanlanıyorsunuz. Evet.
Evet, karar verelim.
karar verelim.
O zaman buradan ilk odamıza geçelim. Böyle. İlk odamız 10 metrekare büyüklüğünde duvar kağıtları olan. Çünkü evet yüzünüzdekini anlayabiliyorum ama bu sadece duvar kağıdı. Direkt söküp çıkartılabiliyor. Altta yatan rengi tabii ki de bu değil. Zaten diğer odalarda da bunu göreceksiniz.
Evet, duvarlar gerçekten çok kötü duruyor.
Evet.
Evet.
Yani tabloların bile izi kalmış. Hadi o dediğiniz gibi değiştirilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Evet, biraz modumuzu düşürdü yani duvarların bu hali ama
Hı hı.
Evet.
bir de hani odanın şekline bakacak olursak böyle
Hı hı.
Kullanışsız.
dikdörtgen şeklinde, hani biraz daha kare olsaydı
Kullanışsız bir şey, evet.
Kullanışsız, evet.
çok daha kullanışlı olabilirdi.
Yani bu odaya hiçbir şey sığdıramayız. Gördüğün gibi yani çok dar ve
Evet.
Evet.
biçimsiz bir şey var yani.
Evet, yok.
İlk odamızı gezdik. Şimdi buradan bir mutfağımıza bakalım. Şimdi mutfağıma güveniyorum.
Bakalım.
Gerçekten mutfağıma güveniyorum.
İnşallah. Yani o da modumuzu düşürdü biraz.
İnşallah. Hayır, hiç modumuz aşk olsun.
<laughs> Tamam, tamam, tamam.
Daha bak, daha başındayız. Hiç ben
Görelim.
Evet.
evet o gülen yüzünüzü tekrar istiyorum.
Yani İnşallah.
Ve buradan buyurun mutfağımıza geçelim.
Geçelim.
Tamam.
Hadi gidelim.
10 metrekare büyüklüğünde bir mutfağımız var. Tavanımız aynı salondaki gibi karton piyelerle işlenmiş ve led ışıklı. Siyah ve beyazın hakim olduğu bir mutfaktayız. Yine granitlerimiz beyaz, lake.
Dolap sayısı çok fazla. O güzel.
Hı hı.
Sadece bu kadar güzel, bu kadar şık yapılmış.
Hı hı.
Bir tık daha büyük olabilirmiş sanki.
Evet.
Evet.
Evet, biraz daha geniş
Değil mi?
Hı, doğru.
Yani çünkü hani masa konduğunda geçiş
olabilirmiş.
Hiç geç.
çok zor olacak.
Evet, evet.
Evet, geçiş alanı az olacak.
Yani bir o
Yani
O konuda haklısınız.
sorun var gibi duruyor.
Evet.
Hani orada da anca işte şey olabilir. Yani salondaki yemek masamızda daha sıklıkla yenmeler başlayacak.
kullanmak için. Evet.
Evet. Yemekleri evde Yapıyor yani, kim daha sık yapıyor? Siz de yapıyor musunuz?
Ben karışmıyorum ona.
Şimdi
<laughs>
ben seviyorum tabii ki yemek yapmayı. Yani gerçekten burada hakikaten bütün gün yemek yapmak isterim yani.
Doğru.
Çıkmak istemem mutfaktan. Çok güzel, beğendim yani, dolaplar çok şık.
Sanki bütün gün evde yemekleri sen yapıyormuş gibi konuşuyorsun gelin.
Ya ama anneciğim seni duyan da hiç yemek yapmıyorum sanacak.
Ben yapıyorum.
Çalıştığım yerde yapıyorum.
E ben de evde yapıyorum, burada yapıyorum. Sanki sen yapıyormuşsun gibi abartıyorsun.
Tamam anneciğim, her şeyi sen yapıyorsun, ben hiçbir şey yapmıyorum.
Burayı da mutfağımızda gördüğümüze göre şimdi ikinci odamıza doğru gidelim. Evet, odamıza hoş geldiniz. Diğer odamızda benzer metrekaresi, burası 11 metrekare ama gördüğünüz gibi duvarları yepyeni. Burada sizinle konuşmak istiyorum.
Tabii.
Odayı nasıl buldunuz?
Küçük bana göre.
Size küçük.
Bana küçük.
Anne ben senin için uygun gördüm aslında bu odayı ama.
Niye en küçük odayı bana vermeye çalışıyorsunuz?
Olur mu anne, en küçük oda olur mu? Yandaki hani kötü kirli duvarlı odayı vermiyoruz.
Evet.
Hani burası daha güzel, daha temiz, hem daha genişmiş.
Evet.
O yüzden.
Yani orayla buranın hiç farkı yok gibi.
Yani şöyle,
Burası da ince uzun bir oda. Küçük. Evet.
çift kişilik yatak buraya sığmadığı için ben size söyledim. Hiç zaten ne Hüseyin Bey ne de Hatice Hanım sesini çıkarmadı.
Hı.
Tamam. Olayım görünce karar veririz.
Yani yan taraf, yan oda olmazsa burası.
Lütfen gülümseyin. O zaman hiç böyle bekletmeyelim. Bu odaya da hızlı geçelim.
Hı.
Buradan banyomuza geçelim. Oradan da son odamıza geçelim. Benim ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Tamam.
Ne dersiniz?
Tabii ki tamam.
Tamamdır.
O zaman
Tamam, geçelim.
Geçelim.
haydi banyomuza geçelim.
Geçelim.
Ve banyomuzdayız. Şimdi gördüğünüz gibi yine siyah, beyaz ve kırmızının bir birleşmesinden oluşuyor. Ben üç rengi de çok seviyorum. Benim en sevdiğim gerçekten üç renk. Fayanslarında hemen burada gördüğünüz gibi bir böyle işlemelerimiz var.
Çok güzel. Ben ya gerçekten
Güzel.
Evet.
dediğiniz gibi renk uyumuna bayıldım.
Evet. Hemen yukarıda da böyle deterjanları koyabiliriz. Hazırsanız haydi son odamıza geçelim.
Evet
Geçelim.
Haydi.
geçelim.
Ve son odamız. 15 metrekare geniş.
Gerçekten güzel. Hem şekil olarak da güzel.
Geniş. Evet.
Yerleştirmeye de çok müsait yani.
Evet.
Yani doğru. Evet.
Size biraz önceki odada bahsettiğim gibi.
Evet, evet.
Anladınız değil mi benim ne demek istediğimi?
Evet, anladım.
Kırılmayın ne olursunuz.
Hüseyin ne diyorsun?
Tamam.
Öbür odaya çift kişilik yatak sığmaz.
Yani yatak sanki şöyle buraya daha
Evet, sığmaz.
Şu şekilde.
uygun gibi değil mi?
Evet evet aynen.
Yatağın başı böyle.
Yani yatağın bacı, evet başı.
Bak priz yerleri de var burada.
Evet, dolap şöyle.
Hı hı.
Bence.
Evet evet. Gayet güzel, hoş.
Yani öyle olabilir diye düşündüm bir an.
Evet. Aynen aynen.
Yüzler gerçekten çok mutluyum.
Sadece ebeveyn banyosu burada yok galiba.
Yok ama zaten hemen banyo sizin yanınızda, odanın hemen yanında.
Evet.
O açıdan hani en azından böyle kullanmanız çok daha rahat diyebilirim.
Rahat.
Ama direkt odanın içerisinde bize ait bir ebeveyn banyomuz maalesef yok.
Hı hı.
Ve biliyorsunuz fiyat anımız var. İsterseniz buradan fiyat tahminleri için salonumuza geçelim.
Geçelim.
Tamam.
Biz ailemizle beraber fiyat tahmini için salona geçerken sizler de evi tekrardan hatırlayın. Evet, geldik evimin kira tahmini kısmına. Hüseyin Bey, sizden başlayalım. Sizce bu evin aylık kira bedeli nedir?
21, 22 bin civarı.
Tamam. Evet Hatice Hanım.
20 bindir bence.
Tamam. Fikriye Hanım.
Evet, şimdi salon büyük ama odalar küçük. 19 bin falan ancak olur.
O zaman bu evimizin aylık kira bedeli 20.000 TL. Evet. Ve bir yine 400 TL bir aidatımız var.
Yan evlerde korkuluklar gördüm ben.
Bu yan evde.
Binalarda evet. Acaba bu eve de yani ev sahibi yaptırır mı veya izin verir mi, yapar mı acaba?
Onu sormak lazım.
Evet.
Hatta şimdi ben bu evime çok güveniyorum. Bir arayalım. Bir hatta burada konuşalım diyorum ev sahibiyle.
Aa, olur.
Tamam.
Siz de duyun.
Çok iyi olur.
Ha, tamam.
Hiç sonraya atmayalım onu. Hemen şöyle, evet.
Doğru söylüyorsunuz. Ona göre de karar veririz biz de.
Evet.
Alo.
Alo Alper Bey, merhabalar.
Merhabalar İrem Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Alper Bey, sizlere bahsetmiştim. Bugün bir ailemizi evi gösterecektim. Ve şimdi kendileriyle beraberiz ve sizlerden bir ricası var.
Evet.
Ben de en iyisi bir arayalım soralım dedim.
Tabii buyurun.
Şimdi bizim biliyorsunuz evimiz birinci katta ve bizim hemen yan komşumuzda belki sizler de görmüşsünüzdür. Korkuluk yapmış evlerin önüne güvenlik açısından. Ve ailemiz de merak eder. Biz de acaba buraya bir korkuluk yaptırabilir miyiz? Ev sahibimiz buna gönlü olur mu diye.
Hı hı. Yani şöyle söyleyeyim, şu an ekonomik olarak öyle bir şey düşünmüyorum. Ama 5-6 ay sonra hani ailemiz evi tutar, 5-6 ay sonra tekrar oturup konuşuruz.
Hı hı.
O zamanki şartlara göre bunu tabii ki ailemizin talebi doğrultusunda yapabiliriz ama şimdiden söz vermeyeyim yani.
Hı hı. Tamam. Olsun, yine de kendileri de duydular. Çok teşekkür ediyoruz.
Ha, evet.
Çok sağ olun Alper Bey.
Ben teşekkür ederim.
Herhangi bir durum söz konusunda da hemen sizlere haberdar edeceğim.
Tamamdır, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Duydunuz.
Evet.
Hayır demedi.
Hı.
Bu iyi bir şey.
Yok tabii.
Şu an sadece anladığım kadarıyla durumları müsait değil ama daha sonrasında bundan 5-6 ay sonrasında yaptırabileceğini de dile
Evet.
Olabilir tabii tabii.
getirdi.
Evet, evet.
Evet. Bu da bizim için iyi bir şey.
Yani normal. Evet.
Şimdi sizlerin de böyle rahat rahat düşünüp taşınabilmesi için buradan karar anına Yiğit'in yanına geçelim. Siz hem kararınızı verin, biz de kararınızı öğrenmiş olalım. Ne dersiniz?
Olur, çok iyi olur.
Tabii ki.
Evet. O zaman buradan karar anına doğru geçelim.
Yani
Tabii ki.
tamam.
Gidelim.